Öğretmenim, patlayan balonlar adlı bir deney yapacağız. Şişemin içine çok az sirke koydum. Balonumun içine de huni yardımıyla karbonat koydum. Şimdi balonumu sıkıca tutup buradan çıkaracağım. Ve şişemin ağzına katacağım.
Biraz sert olduğu için ben yardım edeyim, tamam mı?
Şimdi içine boşaltıyorum. Patlamadı ama bir sürü oldu.
Peki balonun şişmesini sağlayan gazın adını biliyor musun?
Unuttum.
Bu gazı biz nefes verirken dışarı veriyoruz. Karbondioksit. Evet, deneyimiz balonumuzu şişirerek sona erdi, değil mi?
Ama patlamadı.